Dünya adeta detoks yapmakta, yaptırılmakta. Herkes koronavirüs üzerinden olan biteni anlamaya, aktarmaya çalışmakta. Benim yaptığım gibi. Havada, karada, denizde hayat durdu. Üretim yok. İnsanlar evlerinde, korku büyük. Paranın da, statünün de, gücün de, kariyerin de, alışverişin de, düğünün de, eğlencenin de, ziyaretlerin de bir öneminin kalmadığı zaman dilimindeyiz. Nereye gidiyoruz? Bu sorunun cevabı çok değerli. Kaç gündür derin Amerika'nın virüsle yola çıktığını, egemenlik alanlarını genişletmek ve kontrolü tek başına sağlamak için bu yola girdiğini yazdım. Bunu sadece ben değil, A B D'de çok akıllı isimler de söylüyor. Başka senaryolarda yok değil. Trump daha iki bin on üçte attığı mesajlarla Çin'den dost olmaz, ittifakta değil rakibiz dedi. Çin'in inşasında A B D'li sermayede, İngiliz sermayede var. Çin'i Çin yapan bunlar. City of London, Çin'in görünmeyen merkezi aslında. Aynı Trump önceki gün görünmeyen düşmanlarla savaşıyoruz diye bir mesaj attı. Derin A B D belli ki City of London'a hayat veren güçle çatışıyordu. Ailelerle yani, onların inançlarıyla, pek bilinmeyen gizli tutulan ritüelleriyle, popüler tanımıyla Rothschild'ler ve arkalarındaki ailelerle parayı elinde tutanlara karşı derin A B D darbe indirmek istiyordu. İkiz Kule saldırıları bu işin startıydı. Kavga büyük, sancılı ve dünyanın her yerine yayılmış haldeydi. Aileler tarafından gelişmelere bakanlar da yok değil. Bugün onlara yer verelim burada. Onlar da marka isimler. Hadi bakalım. Koronavirüs A B D'nin iki yıl gecikmiş olan yeni dünya düzeninin startıydı. Virüsün Washington'da üretildiği artık tartışmaya açık bir konu değil. A B D'de araştırmaları hep çok önemli olan ve bilimsel görüş gibi görülen Larry Romanoff, virüs A B D'de üretildi, Çin'e gönderildi dedi. Yani A B D merkez. Bu artık bilinen bir gerçek, kendileri söylüyor. Larry Romanoff, A B D Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi Direktörü Robert Redfield ile görüştü. Yaklaşık üç ay önce A B D'de grip nedeniyle ölen on dört bin Amerikalının büyük bir çoğunluğunun koronavirüs nedeniyle öldüğünü kabul ettiğini söyledi. Yani A B D ülkesinde test etti ve Wuhan'a gönderdi. Durum kabaca buydu. Tabii burada yepyeni bir durum ortaya çıktı. Dünya çatırdıyordu. Çin'in ekonomik anlamda çöküşü hızlandıkça Avrupa ve Asya etkilenmeye başladı. Çin'i doğal olarak aileleri hedef alan derin Amerika'da virüsten payını alıyordu. A B D savaşsız yeni dünya düzenine geçmek istiyor ama canı dayanıyordu. Çin diz çökmek üzereydi.
Jinping çaresiz olduklarını açıklasa da A B D'nin istediği tam olarak yerine getirmekte isteksiz davranıyordu. Acaba derin Amerika değil de derin İngiltere'yi yüz yıldır yöneten güç mü virüsün arkasında duruyordu? Bilinmez, bir işaret yok. Ancak koronavirüs nedeniyle dünya yıkılırken sadece Rothschild ailesinden güçlü bir sesin yorum yapmaması da ilginçti. Ağustos iki bin on sekizde Jacob Rothschild Amerika'nın çöküşünü bir virüsle olacağını mı ima ediyordu? Jacob Rothschild, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulan küresel finans sistemi çökmek üzere. iki bin sekiz küresel krizinde herkes ortak bir amaç için savaştı. A B D'de, İngiltere'de, Avrupa'da bu savaşta aynı üniformayı giydi. Ancak şimdi hükümetler bu sistemden ayrıldı. on yıllık pozitif döngü yakında terse dönebilir. Bilinmeyen, beklenmeyen bir kriz bir anda piyasaları iki bin sekizden çok daha kötü bir noktaya itebilir. Savaş sonrası düzen doları güçlendirdi. Doları tek para birimi haline getirdi. Bu da artık yeni bir başlangıcı işaret edebilir dedi. Bunu paylaşmıştım çok önce. Hatırlayın, ancak Bill Gates'in de iki bin on beşten bu yana virüs uyarısı yaptığı ortadaydı. Hatta A B D'nin Roche şirketiyle bin dokuz yüz seksenden beri biyoteknik üzerinde şirket evlilikleri ve ortak çalışma yaptıkları da sır değildi. Jacob Rothschild'in beklenmeyen, bilinmeyen bir kriz dediği koronavirüs mü? Çünkü dünyanın en önemli ekonomistleri iki bin yirmi yılının olağan ancak iki bin yirmi bir ile birlikte ekonomik sıkıntıların öne çıkacağını işaret ediyordu. Kimse iki bin yirmide kriz beklemiyordu. Özellikle de koronavirüsle bir kriz beklenmiyordu. Ocak ayının ilk haftasında bir kez daha Reed Capital Partners fonunun yatırımcılarına hitap etmesi beklenen Jacob Rothschild bunu Mart ayına erteledi. Neden? İddialara göre koronavirüsü biliyordu. Rothschild üç ay piyasaları görmek istedi. Birkaç gün önce de Reed Capital Partners fonunun en yetkili isimlerinden olan Ron Tabaco Jacob Rothschild'i evinde ziyaret etti. Görüşmede Jacob Rothschild son derece rahattı ve yeni dönemde ailenin daha da güçleneceğini söyledi. Çünkü Jacob Rothschild koronavirüsün piyasalara etkisinin bir süre daha devam edeceğini biliyordu. Bunu ima etti. Her zamanki özgüvenini koruyan Jacob Rothschild yeni şirket alımları için geçen yıl hazırlanan planı birkaç hafta içinde hayata geçireceklerini belirtti. Görüşmenin özünde kriz yoktu yani. Yorumlara göre Rothschild ailesi krizden yine güçlenerek çıkacaktı. Hiçbir krizden küçülerek çıkmamışlardı zaten. Tekrar koronavirüse gelirsek aile büyük bir buhranı tahmin etti. Yani koronavirüsü biliyordu. Planı yapmamışlardı ama planı şekillendirdiler. Çin'in A B D'nin isteklerine, Çin'in A B D'nin isteklerine olumlu cevap vermemesinin nedeni de belki Jacob Rothschild'in Çin'e desteğinin sürmesiydi. Çin'in yerine alternatif ülke bulmak o kadar kolay değildi çünkü. Çin'in bugünkü tedarik sisteminin en önemli dişlisi olması için on yıl planlı çalışması yapıldı. Yani dünyada tüketilen her yüz ürünün on sekizinin Çin'de yapılması tesadüf değildi. Şimdi Çin'in yerine başka bir ülkeyi veya ülkeleri tercih etmek o kadar kolay değil. Ancak A B D'nin virüs sonrası planında Çin'in üretim kapasitesinin bir bölümünü başka ülkelere kaydırmak vardı. Bunu da açıkladılar. Hatta bunu Rothschild'lerin adamı olarak bilinen Wilbur Ross açıkladı. Trump da Hindistan'a gitti. bir milyon kişiyle karşılandı. Tabii Çin'de hayatın normale dönmesi önemli. Ancak Çin'in üretime başlamasından çok üretilen ürünlerin tüketilecek huzurun olması. Avrupa ve A B D'de virüs paniği sürdükçe Çin yine üretmeyecek. Sessiz bir devrim yaşanıyor ölümlerin üzerinden. Çığlıkları duyan yok. Ancak şunu da söyleyenleri yok saymamalıyız. SARS ve MERS filminin ilk fragmanıydı. Koronavirüs ise filmden önceki tanıtım. Sonra ne gelir bilinmez. Aileleri her zaman önemsedim. Hem A B D içindekileri hem İngiltere içindekileri. Ancak parayı elinde tutanları. A B D'nin yok etme gücü var mı? Erken bir soru ama önemli. Kim yok diyebilir? Dünyanın tepesi. Anlaşma çıkacak gibi durmuyor. A B D sıkışırsa ötekileştirdiği Çin'e kuvvet kullanır mı? Savaş bitmesine rağmen Japonya'ya bir değil iki atom bombası atan kafadan söz ediyoruz. Kimse hiçbir şey için hayır diyemez. Koronavirüs için A B D'nin ısrarla Çin virüsü demesi hiç iyi işaret değil. Londra'da Churchill'in heykeline maske geçirilmesi de sembolik olarak çok önemli. Kör uçuşa devam ediyoruz. Bakalım fırtına dinince dünya nasıl uyanacak? Kaldığımız yerden devam edelim. Maskeli Churchill fotoğrafından Kraliçe Elizabeth saraydan kaçırıldı. Windsor şatosuna götürüldü. Koronavirüs tehlikesi altında çünkü. Bu şartlara rağmen ulusa seslendi. Büyük bir belirsizlik döneminin başladığını ilan etti ve şunları söyledi. Böylesi bir zamanda ulusumuzun tarihinin bir araya gelip ortak hedefe doğru gücünü birleştiren bir halk tarafından yazıldığını hatırlatmak isterim. Bilim insanlarımız, doktorlarımız, acil tıp teknisyenlerimize ve kamu çalışanlarımızın uzmanlığı ve adanmışlığına teşekkür ediyoruz. Fakat şimdi bireyler olarak oynayacağımız rol geçmişteki tüm örneklerden çok daha fazla. Pek çoğumuz birbirimizle iletişimde kalmak ve sevdiklerinin iyi olup olmadığını kontrol etmek için yeni yollar bulmak zorunda kalacak. Bunu başarabileceğimizden eminim. Sizi temin ederim ki ben ve ailem üzerimize düşen görevi yerine getirmeye hazırız. Soru basit ve kolay. Dünya üzerindeki bütün borsalar, bütün kağıtlar, tahviller, para birimleri, altın, petrol, gaz, her türlü maden, yani aklınıza ne gelirse düşüyor mu? Elbette çakılıyor. Peki düşmeyen ve değerini arttıran ne?
Dolar. Bu aslında bugün için her şeyi anlatmakta. A B D'ye rakip olanlar bile doların altında bulunmakta. Krallardan şeyhlere, büyük şirketlerden oligarklara kadar. Bu koronavirüs operasyonunu anlatan önemli bir veri. Gelelim İngiltere ayağına, City of London ve kraliçeye. Paranın ana vatanına yani. Bugün koronavirüsün ortaya çıkmasının nedenini incelemekte fayda var. Old World Order yani eski dünya düzeninin devamını isteyenlerle New World Order yani yeni dünya düzeninin kurulmasını isteyenler mi savaşıyor? Bu da önemli bir soru. Ancak eski dünya Sovyetlerle yıkıldı. Rusya yerini alamadı. Almış gibi yaptı, fatura kesildi. Uzatmalara rağmen eski dünya düzeni bitti. Hem de iki bin on beş itibariyle. Net bu. Şimdi yeni dünya düzeninde merkezin neresi olacağının savaşı var. Koronavirüs Çin'de ortaya çıktığına göre bu operasyonun merkezinde Washington var. Çünkü Washington Çin'e operasyon yaparken elbette dünya ekonomisinin dibe vuracağını biliyordu. Oyunu kuranların aklını ciddiye almak durumundayız. Yeni dünya düzeni için savaş gerekiyordu. Üçüncü Dünya Savaşı planı yapıldı. Defalarca revize edildi. Aslında savaşla birlikte yeni dünya düzeninin kurulması daha da kolay olacaktı. Birinci ve ikinci Büyük Savaş'taki örnekler A B D'yi çok ama çok avantajlı kılıyordu. Siyaseten de ekonomik olarak da dünyanın patronu olmuşlardı. Ama bu kez farklı yol izlediler. Çok farklı hem de. Koronavirüsle yola çıkıldı. Ancak oyunu kuranların bile aklının ötesine geçen bir sonuç çıktı ortaya. Belki bu tabloyu Washington'da tahmin edemedi. Şimdi Washington koronavirüsle Çin'i teslim alacaktı. İkinci Dünya Savaşı'nda yerle bir olan Japonya ve Almanya'yı tekrar ayağa kaldıran da Washington'dı. Atom bombası attığı ülkeyi Devler Ligi'ne taşıyordu. Modeli getiren ve hayata geçiren A B D'ydi. Japonya bununla büyüyordu. Çin'i tekrar ayağa kaldıracak olan da Washington'dı. Ancak dünya ekonomisinin yerle bir olması Washington'ın beklediği koronavirüs etkisi değildi. Avrupa'nın merkeze oturtulması, Pekin ile bağının kesilmesi ve Çin'in üretime geçmemesi demekti. Çin'in yaşaması için A B D ve Avrupa pazarı şarttı. Yazılım kodu böyleydi. Şimdi A B D de yeni bir seviyeye geçti. Derin Amerika, F E D merkezli bir kurtarma paketi istemiyordu. Ancak görünen o ki F E D merkezli bir kurtarma paketi öngörülüyor. Çünkü bugün dünyanın tekrar üç ay öncesine gelmesi için tek seçenek F E D. Amerikan Merkez Bankası Fed'in I M F ve Dünya Bankası ile desteklenmesi şart. Olacak olan bu gibi.